Al gece yarılarımı benden, al çıkmaz sokaklarımı, al hepsini senin olsun.
Bir sevsen,
Bir de sen tad onları.
bir bilsen, nasıl bir kıyamettir özlemek. Yaz ortasında üşümek, kara kışta terlemek gibi her gece uyumadan seni düşünmek. Uyandığımda resmine bakıp yüzünde parmaklarımı gezdirmek gibi. Bir bilsen, ne zor hasretine mısralar süslemek, ne zor yokluğuna şiirler dizmek. Her satırda kanıyor kalbim, nefesimi kesiyor seni özlemek. Hey gözlerine dalıp yüreğinde uyanmak istediğim adam, söyle şimdi, bir anlam taşır mı seni özlediğimi söylemek? Bir gelsen, prangalar kırılır yalnızlığımın, yaşadığım coğrafyanın toprağına cemre düşer. Anlam kazanır Akdeniz'de bir şehir. Ardın sıra bahar gelir, çiçekler açar. Yüreğimden yüreğine kuşlar konar. Ah, bir gelsen, sensizliğimin iki yakasını bir araya getirsen, geceme ay ışığını, gözlerime umudunu, yorgun gönlüme sevdayı giydirsen, şimdi gelsen, geldiğin yollara papatyalar dersen, ey uğruna şiirler yazdı adam, kalbimi avuçlarına versen ve yüreğime hoş geldin desen, bir gülsen, güneşi doğursa göl yüzün, karanlıklardan kurtulsam, sesini duysam, kanatlansa ruhum, coşkulu bir nehir gibi yüreğime çağlasa, unutsa beni acı, tanısa beni mutluluk, kurumuş şu ömrüme hayat versen, bir gülsen ve ben gülüşünün orta yerinden öpsem, dirilse umutlarım, dağlarıma yeşili, gökyüzüme maviyi, sol yanıma umudu giydirsen, bir gülsen sevdiğim, bir gülsen, en güzel şiirleri gülüşüne dersen ve ben o güzel gülüşünün orta yerinden öpsem. Bir sevsen, karanlıklar çekilir, güneş doğar sevdiğin yerde. Mavi bir şiir olur özlemlerim, ayaklarım kesilir geldiğin yerden. Bir sevsen, papatya tarlasına döner çorak topraklar.
Bahar dalına tutunur yüreğim. Yeniden doğarım beni sevdiğin yerden. Bir bilsen adına ne mısralar döküldü. Her şiirde söküldü ciğerim. Bir gülsen, gülüşüne ömrümü rağm eylesem. Bir gelsen, hasretten yorulmuş gönlüme can versen. Bir bilsen, bir gelsen, bir gülsen, bir sevsen, aşık olurum yeniden.
Sen buldukça kaybettiğim, yürüdükçe uzayan yolum.
Beni sevdiğin yerden, aşık olurum yeniden.
Sen yağmurumu taşıyan bulut, ayazımı beklediğim sabah.
Beni sevdiğin yerden.
Sen salıncak kurduğum ağaç, sen hayatımın dip sesi. Sen yanağımı acıtan soğuk, sen dalgın yürüyüşlerim, sen canlı çıktığım yangın, sen ertelediğim acelem, sen içtikçe susadığım, sen düşersem açılan kanat, sen yazdıkça uzayan şarkım, sen dört mevsimin melezi, sen perdemi delen güneş.